Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Kardeşim.
Gidiyor.
İyidir. Sizden ne haber?
Valla biz deyiz.
Ne haber?
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz Berk Bey?
İyi kardeşim, ne yapayım? Set, iş güç koşturmaca.
Hı hı.
Bugün boş gündü, bir ofise geldim, toplantı vardı. Çıktım şimdi tekrar eve doğru geçeceğim.
Dizide de galiba yine bir değişiklikler oluyor. Senaryoda mı, oyuncularda da.
Valla e, bir kişi ölecek ama inan daha yeni bölüm senaryosu da gelmedi. Bu akşam yayınlanan bölümde e, kadın diye biliyorum ama ne olacağını tam bilmiyorum açıkçası.
Ölecek kişi kadın değil mi ama? Hı hı.
Bir ölü bir yaralı var en son öyle söylediler. Aynen aynen öyle ambulans çağırdılar ama ne olacak tam ben de bilmiyorum.
<laughs> Hı hı. Onun dışında peki neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor karantina süreci sizin için?
İyi kardeşim, bizim ça- çalışma işte bu akşam bekleniyor galiba tam bir kapanma ama bakalım hani bizi ne kadar etkileyecek, ne olacak tabii bilmiyorum.
Kapanmalar da galiba iyice olacak. Hı hı.
İnşallah bütün milletimiz kurtulur bir an önce şu korona şeyinden, belasından yani.
İnşallah. Peki yazın çalışmalarınız devam edecek mi?
İnşallah.
Sinema projesi vesaire olacak mı? Yoksa dinlenecek misiniz?
Vallahi şimdi daha dizi ne zaman tam final olacak onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ee, ya Mayıs sonu Haziran başı gibi konuşuluyor ama tabii tam kapamalar olursa ederse ne olacak ne bitecek onun programlamasına göre ona göre hareket edeceğim. Ee, yazın bir süre dinlenirim diye düşünüyorum açıkçası. Ondan sonra bakacağım yeni sezona.
Yıldız Hanımlar nasıllar peki? Her şey yolunda mı o da?
İyi, iyi, iyi çok şükür çok iyi gidiyor maşallah. O da çalışıyor. Bazen aynı evin içinde birbirimizi göremiyoruz yani. O, o benden birazcık daha yoğun. Osmanlı'yı kurmakla meşgul.
<laughs> Evet.
Aynen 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 aynen.
Onun karakterini nasıl buluyorsun?
Vallahi,
Zor bir karakteri oynuyor o da dizide.
vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten e, çok zor bir şey ya. Ben normalde aksiyon adamıyım. E, o benden daha aksiyoncu çıktı ve helal olsun, ben e, takdir ettim.
Evet, kılıç kuşanıyor. <laughs>
Çok kısa bir sürede at binmeyi öğrendi. İşte kılıçla yaptığı işler çok zor. Gerçekten çok zor bir set.
Hı hı.
E, yani zor bir iş daha doğrusu. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir iki sefer gittim setlerine. Böyle özeniyorum. Onların hepsi diyor gel oyna o zaman. <laughs> Ee, ama vallahi geçen gün bölümü seyrederken şey ben de gaza geldim. Arkaya şöyle bir baktım, bir sürü milleti kesip biçiyor falan. Dedim eyvah kızım dedim sen hayırdır, ben dedim sana arkamı dönmem ne olur ne olmaz. <laughs> Baya baya usta olmuş. Yanlış yapmaya gelmez yani.
Yeni projelerde bir dönem dizisinde de görebiliriz İnşallah sizi.
İnşallah kısmet. İnşallah olur.
Takip ediyorsanız Osmanlı tarihinden mesela oynamak isteseniz oynamak istediğiniz birisi var mıydı?
Valla ben tarihimizi zaten çok seviyorum. Yani beni tanıyan herkes çok iyi bilir. Hem Osmanlı tarihini hem geçmişimizi, son yüzyıllık Cumhuriyet tarihimizi. O yüzden böyle dizileri de çok seviyorum açıkçası. İnşallah kısmet zaman olursa ben de oynarım böyle dizileri.
İnşallah. Peki bu pandemi sürecinden dolayı mı düğün erteleniyor yoksa bir nikah tarihi var mı? Evlenmeyi ne zaman düşünüyor Berk Oktay?
Şimdi şöyle, e, kısmetse en kısa zamanda bunu yapmak istiyoruz biz tabii ki de.
Hı hı.
E, zaten üstüme düşeni yaptım, ben teklifimi ettim. E, o da kabul etti, üstüne düşeni yapıp sağ olsun reddetmedi beni.
Kabul etti üstüne de.
E, şöyle yani e, Tabii biz her şeyi böyle kuralına uygun yapmak istiyoruz açıkçası. Ama şimdi tabii aile büyüklerimizi düşünmek durumundayız. Ee, onun için eşimizi, dostumuzu düşünmek zorundayız. Kurallara uygun bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, onun için zamana bakıyoruz açıkçası. Yani şu anda çalıştığımız için de zamanlamayı da tam ayarlayamıyoruz. Bakalım kısmet pandeminin durumuna göre bize en uygun, en kısa zamanda bunu yapmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim o zaman.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Berk Bey.
Teşekkürler kardeşler. Görüşürüz.
Çok sağ olun.
İyi Ramazanlar bu arada.
İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar size de.
Size de teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz.
Kapat.